Herkese merhaba. Öncelikle bu tür video daha önce çekmediğim için oldukça deneyimsizim ve bu videoyu hazırlamam gerçekten uzun sürdü. Onun için ilk başta hepinizden özür diliyorum. iki üç günümü aldı. Ve normalde her videomda doğaçlama konuşurum. Fakat bunda anlatımı düzgün yapabilmek için videoda söyleyeceğim her sözcüğü tek tek yazdım. Hatta bunları bile. Bu tür videoları editlemedeki deneyimsizliğimi de hesaba katarsanız bu birkaç günün nereye gittiğini anlamak pek de zor değil. Her neyse, konuşacak çok konumuz var, başlayalım. Öncelikle No Man's Sky PlayStation dört veya Windows üzerinden oynayabileceğiniz bir oyun. Oyun türü olarak ise her şeyden çok hayatta kalma ve keşif türlerine giriyor diyebilirim. Oyunun asıl satış noktası milyonlarca gezegen olması ve bunlarda istediğimiz gibi gezebilmek. Ayrıca gezerken de tamamen rastgele oluşmuş değişik yaratıklar görebilmek. Bu keşfi yaparken saldırgan yaratıklara karşı kendimizi korumak, gemimiz için yakıt toplamak veya sahip olduğumuz ekipmanları geliştirmek. İşin ilginç yanı oyun multiplayer olmasa da oyunda herkes aynı evrende. Yani aynı lokasyona iki farklı oyunda giderseniz tamamen aynı gezegeni bulursunuz. Her şeyiyle aynı. Bu mantığı Minecraft'taki seed olarak düşünebilirsiniz. Fakat tabii ki Minecraft veya diğer sandbox türü oyunlarda olduğu gibi etrafı kazmak veya inşa yapmak mümkün değil. Oyunun keşif dışında kesin belli bir amacı yok. Fakat eğer kendinize bir amaç edinmek istiyorsanız evrenin merkezine yolculuğa başlayabilirsiniz. Merkeze yolculuk normal oyundan daha farklı bir şey pek diyemem. Hikaye modu gibi düşünmeyin. Sadece gideceğiniz rota daha belirli ve rotanın sonunda bir gezegen daha değil de evrenin merkezi var. Böyle sununca kulağa hiç de fena gelmiyor değil mi? Hatta kulağa oldukça iyi geliyor. Fakat oyunun gerçekten çok büyük hataları ve eksikleri var. Ne gibi mi? Öncelikle en açık ve kimsenin tartışmayacağı eksikliklerinden biriyle başlayalım. Çeşitlilik. Eğer bir oyundaki her şey rastgele oluşuyorsa ve oyun bir hayatta kalma oyunu ise oyuncuya belli bir rol ve amaç verilmeli ki oyuncu sıkılmasın. Mesela Terraria'da dünyalar rastgele oluşuyor fakat sonsuz değil. Aslında oldukça küçük diğer oyunlara kıyasla. Bu yapımcıların rastgele olsa bile oynaması oldukça eğlenceli bir düzlem oluşturmalarını sağlıyor. Veya Minecraft'ta dünya sonsuz ve tamamen rastgele fakat oyunculara çevresindeki her şeyi istediği gibi değiştirilme imkanı verilmiş. Ve ayrıca üretebileceğiniz tonlarca şey de bunun cabası. Fakat No Man's Sky'da bu tip bir amaç direkt yok. Sorunu oyunu birkaç saat oynadıktan sonra fark etmeye başlıyorsunuz aslında. dört beş gezegen gezdikten sonra hepsi tamamen aynı gözüküyor. Ki gerçekten çok benzerler. Ve bir süre sonra sadece aynı gezegenin farklı renklerini görmeye başlıyorsunuz diyebilirim. O kadar benzerler.
Oyun çok kısa bir süre sonra sadece maden kaz, yakıt topla, diğer gezegene git halini alıyor. Bunlar dışında yapabileceğiniz bir şey de uzay gemisi savaşları. Tabii ki ama normalde eğlenceli olabilecek bir fikir fakat çoğu yeri otomatik. Yani sizin gemiyi kullanmak isteyeceğiniz yerler gemi otomatik olarak çıkıyor veya iniyor. Ve uzaydaki savaşta gerçekten hiç iyi çalışmıyor. Oynaması da kesinlikle eğlenceli değil. Kısacası yapacak hiçbir şey olmayan bomboş dolandığınız bir oyun haline dönüyor. Oldukça kısa bir süre sonra. Bunlarla da kalmıyor tabii ki eksiklikleri. Aynı zamanda oyun bug dolu. Eğer oynama gibi bir planınız varsa uzay geminiz etrafa sıkışacak, binalar gezegenlere sıkışacak, yaratıklar düzgün hareket etmeyecek ve çok daha fazlasını yaşayacaksınız. Şimdi tabii ki videonun isminde olan nefret bu oyunun kötü dizaynından veya oyundaki buglardan dolayı değil. Bunun apayrı bir sebebi var. Bu nefreti hiç görmeyen veya duymayanlar olduğuna eminim. Dolayısıyla izin verin öncelikle size aydınlatayım. En kolay örnekle başlayacağım. No Man's Sky'ın Steam sayfasına bakarsanız seksen bin kişi içerisinde sadece yüzde otuzu pozitif oy vermiş. Ki bunu Steam'deki herhangi bir oyunla karşılaştırırsanız inanılmaz düşük bir skor bu. Peki bunun nedeni oyunun eksiklikleri mi? Gerçekten No Man's Sky Steam'deki en kötü oyunlardan biri mi? Steam'de biraz da olsa gezdiyseniz özellikle bu yıl eklenen tonlarca saçma sapan şey var. Oyun demek bile absürt geliyor. Ki No Man's Sky bu tip şeylerle kıyaslandığında çok daha üstün onlardan. Peki nasıl olur da skoru bu derece düşük ve herkes bu kadar nefret ediyor? İşte bugün sizinle bunun nedenini paylaşacağım. İlk başta bilmeniz gereken şey, bu oyunun yapımcıları Sony'den bolca destek aldı. Ve bu desteği mümkün olan her yerde ellerinden geldiğince kullandılar. Gerek konferanslar olsun, gerek oyun şovları olsun, gerek tanıtım siteleri olsun, hatta oyunla alakası olmayan talk show'lara bile çıkıp No Man's Sky'ı her yerde gösterdiler. Ki bunda bir yanlış yok. Çünkü bir firma oyununu satmasını istiyorsa bütçesi yeten her yerde reklam yapabilir ve yapmalı yani, değil mi? Tabii ki yapabilir. Fakat bütün bu reklamları birinci elden yapan Sean Murray, soyadı Murray diye mi okunuyor pek emin değilim fakat ben adama öyle diyeceğim. Zaten ismini yanlış okuduğuma sinirlenecek bir adam değil. Bu Sean denen adam pek dürüst bir tanıtım yapmadı. Tahmin edebileceğiniz üzere çıktığı bu tonla program ve röportajda sadece oyunu hakkında konuştu, oyununu gösterdi veya oyun hakkında soruları yanıtladı. Doğal olarak oyunu tanıtmak için çıkmış, başka ne hakkında konuşsun yani. Fakat işin en ilginç yanı ise gösterdiği, söylediği ve olacağına söz verdiği tonlarca şey oyun çıktığında oyunda değildi.
Ve bunun da daha kötüsü, oyuna ekleyemedik, zamanında yetiştiremedik falan diye hiçbir açıklama yapmadan oyunu direkt satışa sundu. Alan insanların kendilerine söz verilenden ne kadar farklı bir oyun aldığından hiçbir haberi yoktu. Söz verip yapmadığı şeyleri burada tek tek sayabilirim. Fakat bu videoyu inanılmaz uzatır ve çoğunuzun kırk dakika boyunca Sean denen adamın konuşmasını dinlemek istemediğini biliyorum. Yani en çok insanları sinirlendiren şeyden bahsetmek istiyorum. Multiplayer. Evet, doğru duydunuz, multiplayer. Dahil olduğu programların çoğunda multiplayer ile ilgili kendisine bolca soru soruldu ve kendisi multiplayer'ı şu şekilde çalışacak diye açıkladı. Bütün oyuncular aynı evrende, fakat hepsi oyuna başladığında evrenin apayrı çok uzak bir köşesinde olacak.
Is there a competitive element to this game? Yeah, I do want that. Yes. Can you grief other players? <laughs>
Ki milyonlarca gezegen olduğunu düşünürsek, iki oyuncunun birbirini bulma şansı inanılmaz düşük, hatta neredeyse imkansız.
Will there be N P C characters? Can you customize the look of your character?
Fakat eğer bulurlarsa birbirlerini görebilirler.
Sort of. Do you ever get a good look at your character? You can see other characters.
Bu sözdeki her şeyi kendisi doğruladı ve söyledi.
They can see you. Is there intelligent life in this game? The players, hopefully.
İşin komik tarafı, oyun çıktıktan sadece birkaç gün sonra iki oyuncu birbirine yakın bir yere denk geldi.
We want everyone to share the same universe. We want people to feel like part of other players, and they will need to plan and they will need to cooperate with other players to an extent.
İkisi de canlı yayın açtı ve birbirlerine yaklaşacak şekilde seyahat etmeye başladılar. Ve aynı gezegeni buldular da.
You could encounter other players. You know, it is possible, but it's something that it's not core to the game.
Fakat tahmin edebileceğiniz üzere birbirlerine göremiyorlardı. Bu olay PlayStation dört üzerinden yaşandı.
Can you run into other people, other players on the game?
Yes, there is the ability to communicate and work with other people.
Ve ikisi tam olarak aynı noktaya geldi. Baktıkları noktanın açısı, dağlar, her şey aynıydı.
You're probably not gonna bump into anyone.
Fakat birbirlerini göremiyorlardı.
You can. You, you can, right?
Daha sonra zaman ilerledikçe diğer tonlarca yalanın da farkına varıldı.
Uh, They're literally building a like massively multiplayer world that's procedurally
Right.
Gezegenlerin yörüngeleri
generated.
Do we ever get to see ourselves?
yoktu, güneşe uzaklığına göre iklim falan değişmiyordu, geminiz modifiye edilemiyordu.
Uh, no, you don't see yourself, so the only way for you to know what you look like is for somebody else to, you know, to see you.
Oyunda normalde kolonilerin savaşması lazımdı fakat oyunda koloniler sadece uzay istasyonunda oturup ayağa bile kalkmıyordu ve bunun dışında çok çok daha fazlası vardı.
Do the animals eat each other? Yeah, they do. Can you cross-pollinate life on between planets? Uh, I think it's safest that you don't.
Bütün bunların sonucu olarak imkanı olan herkes oyunu iade etmeye başladı. Ve internette her yerde nefret yağıyordu. İşin daha da kötü yanı, normalde oyun çıkmadan, hatta duyurulmadan önce bile sosyal medyada oldukça aktif olan Sean aylardır sesi çıkmıyordu ve kimse ona ulaşamıyordu. Söylentilere göre yolda durmadan hakaret almış, hatta saldırıya bile uğramış kendisi oyundan dolayı. Bir süre sonra internette bir haber daha görüldü. Oyunun geliştirildiği stüdyo kapatılmıştı ve tamamen boşaltılmıştı. Bu insanları iyice delirtti. Çünkü insanlar artık bu adamın direkt yalan söyleyip parayı alıp kaçtığını düşünüyordu. Ve sonra bu sinirli topluluk bir şey yapmaya karar verdi. Oyunun yapımcısına dava açtılar. Evet, gerçekten oyunun yapımcısına yalan reklamcılıktan dolayı İngiltere'de dava açıldı. Fakat bu davada doğal olarak sadece resmi açıklamalardaki şeyler delil olarak kullanılabildi.
Steam sayfasındaki açıklama gibi şeyler yani. Talk show'lar gibi yerlerde yaptığı konuşmalar delil olarak sayılamıyordu. Fakat resmi yerlerde bile yalanlar vardı. Dolayısıyla dava ilerlemeye devam etti. Sonra tekrar aylar aylar sonra, ki unutmayın bu süreçte adam hala hiçbir sosyal medya hesabına hiçbir şey yazmadı. Bir anda bir haber aldık. Dava düşmüştü, yani iptal edilmişti. Ki herkes nedenini merak ediyordu. Sonra oyuna bir update geldi. Bu update'te otomatik maden kazma, ev yapma, gemi geliştirme gibi şeyler eklendi. Şimdi bu update'i iki farklı şekilde yorumlayan insan var. Birincisi, yapımcısı oyununu gerçekten önemsiyor ve söz verdiği şeye yenilikler getirerek yaklaştıracak oyunu diyen insanlar. Veya ikinci fikir, o da sadece davadan başına yasal bir iş çıkıp onu mahvetmesin diye yapması zorunlu olduğu şeyleri yapmış olması. Ben şahsen ikinci fikre katılıyorum çünkü e, eğer böyle bir dava olayı olmasa hiçbir zaman oyuna yenilik geleceğini düşünmüyordum ben. Ben zorunlu olarak yapılmış bir şey olarak görüyorum açıkçası bunu. Fakat bu konuda kesin bir delilim yok. Bu konuda karar vermek size kalmış bir şey. Oyuna gelen update'e gelecek olursak, ben şahsen oyunu daha da kötü bir hale getirdiğini düşünüyorum. Neden? Öncelikle ev yapma mekaniğiyle başlayalım. Oyunun en başından beri en büyük, her şeyden büyük satış noktası, asıl amacı keşfetmek. Ki bu tip bir oyunda ev yapmak gerçekten hiç <laughs> alakasız ve gereksiz bir şey. Oyunda direkt gezegende uzun süreli durmanızı gerektirecek hiçbir şey yok, sıfır. Ve bir de otomatik maden kazanma var. Normalde insanların oyundan şikayeti, gezegenden gezegene gidip malzeme toplamak dışında yapacak hiçbir şey olmamasıydı. Şimdi update'ten sonra ev kuruyorsunuz ve diğer gezegenlere gitmiyorsunuz. Otomatik maden ayarlıyorsunuz. Maden toplamıyorsunuz. Peki oyunda yapacak ne kaldı? Eskiden yapacak farklı şeyler yok diye şikayet ediliyordu. Şu an biraz ilerleyince yapacak direkt hiçbir şey kalmıyor.
Just like a lot of space games, I just play the entire game in space.
Ayrıca bütün bunların üstüne PlayStation'da altmış dolar ve Steam'de yüz elli T L olduğunu göz önünde bulundurun lütfen.
And you just Yeah, yeah. Just fly about your ship forever. You land on a comet.
Özellikle PlayStation'daki fiyatı son derece uçuk.
Yeah, yeah, land on asteroid.
Fiyata oranla düşündüğümüzde mantıken bu oyun yerine şimdiye kadar çıkmış hemen hemen her oyunu alabilirsiniz.
Try and destroy the entire space station or something like that. Real to a whole fleet or something like that.
Düşünsenize. Bu oyun yerine herhangi bir oyunu alabilirsiniz. O kadar pahalı.
Water and like islands.
Yeah.
And if we flew down, we'd see that those are, those are real and they're there.
Bundan pahalı gerçekten sayılı birkaç oyun var.
You can kind of make out a
Tabi D L C'leri falan saymazsanız ki o D L C olayı tamamen başka bir videonun konusu.
and different races.
Have attributes.
Kısacası oyunun kesinlikle kötü, berbat, iğrenç bir şey olduğunu düşünmüyorum.
So some are scientific, some are combative, and depending on how I'm playing the game, I might want to spend
Oyun gerçekten sizi birkaç saat eğlendirebilecek bir oyun. Hatta birkaç saatten fazla da eğlendirebilecek bir oyun. Bu tip şeyleri seviyorsanız.
one or other. Um, so for instance, I might be a trader, so I'll favor trading, get tech from them, that kind of There's no choices.
Fakat bu tip bir şeye yüz elli lira veya altmış dolar istemek inanılmaz uçuk bir şey. Bana göre bu oyun en iyi ihtimalle Steam'de on lira yirmi lira veya çok zorlarsak otuz T L değerine gelebilecek bir şey ki Steam'deki diğer bir sürü rastgele hayatta kalma oyunlarından biri olarak görünüyor benim gözüme.
But here we're at the boundary between two warring factions. I could join in, I could take sides.
Bu oyunu onlardan ayıran hiçbir şey yok. Hatta bu oyunun onlardan çok daha büyük eksiklikleri var.
Its own little battles, its own types of factions. Well, normally what you would do is you would hack it.
Ve bu da videonun sonu. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkürler ve bu videoyu düzenlemek benim için gerçekten bir eziyetti. Çünkü düzenleme yaptığım program durmadan çöktü. İki kere videoyu çektim, o çektiklerimi beğenmedim vesaire derken iki üç gün sürdü. Bu bekleme için hepinizden tekrar özür diliyorum. Onun dışında bu videoyu hazırlarken hala bilgisayarım düzgün çalışmıyordu. Dolayısıyla ne yazık ki ben kendim oyun içi görüntü kaydedemedim. Ve videoda kullandığım görüntüler başka videolardan alınma. Ve o videoların orijinalini de e, videonun açıklama kısmına verdim. Yani e, görüntüleri hangi kanaldan hangi videodan aldığımı merak ediyorsanız videonun açıklama kısmında onları bulabilirsiniz. Aynı zamanda bilgisayarımın daha yeni RAM'lerini falan değiştirdim ve şu anda eskiye kıyasla daha iyi olmuş veya sorunun tamamen gitmiş olması lazım. Bu ne demek? Bu pazar günü canlı yayın demek. Bu videonun yüklendiği güne bakın. Çünkü çok sonradan izliyorsanız olmayabilir. Fakat bu videonun yüklendiği günden sonraki gün, yani pazar günü bir deneme canlı yayını yapacağım. Uzun süredir ilk defa. Evet. Ee, o zaman canlı yayında görüşürüz ve desteğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.